Alarko Gayrimenkul başlatmış olduğu yükseliş durumunu güçlü bir şekilde devam ettirerek bir önceki hedef bölgemiz olan yirmi beş bölgesi üzerinde haftayı tamamladı ve bir sonraki hedef bölgesi olarak da yirmi yedi yetmiş beş bölgesine kadar yükseliş durumlarını devam ettirme ihtimalini gerçekleştirme durumunda çoğaltmış oldu. Kısa geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlamış olduğu yirmi altı bölgesi olacak. yirmi altı bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgesi olarak yirmi dört elli, kesin stop bölgesi olarak da yirmi üç otuz bölgelerini takip edebiliriz ve en önemli destek bölgemiz. Bu bölgelere kadar kısa geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüş ve kapanış durumları gerçekleşmediği sürece yukarıya yükselişlerin yirmi altı bölgesi üzerinde kapanışlar devam ettiği sürece sürecektir. yirmi üç otuz bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altında kapanış durumları oluşursa kanal bölgemizin alt destek noktası yirmi elli bölgesine kadar da geri çekilme ihtimallerini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Emlak gayrimenkul kısa tepkisel hareketleri devam ettirip ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yirmi on beş bölgesi üzerinde haftayı tamamlamış ve bu bölge üzerindeki kapanışları devam ettirerek yukarıya yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini de çoğaltmış oldu. Bu bölgeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz on dokuz otuz bölgesi altına geçiş durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet on dokuz otuz bölgesi altında geçişlerle karşılaşırsak on sekiz otuz beş bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekebilir. yirmi on beş üzerindeki kapanışlarla yapacağı tepkisel harekette öncelikle şablon bölgemizin üst noktası yirmi bir elli bölgesine, daha sonra yakın hedef bölgemiz ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yirmi iki bölgesini gerçekleştirdikten sonra kanal bölgemizin üst noktası yirmi üç bölgesine kadar da devam ettirici yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini sağlayabilir.
Halk Gayrimenkul başlatmış olduğu yükselişi güçlü yükseliş durumuna çeviren bir kapanışla haftayı kapattığı için yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinin üzerinde kapanışla yükseliş durumunu çoğaltmış oldu ve bu bölge üzerinde kapanışları devam ettirdiği sürece de üst bölgelere yükselişler devam edecektir. dört yirmi bölgesi ve şu an içinde en yakın destek bölgesi. Şayet o bölge altına tekrar geçişler oluşursa bir önceki hedef bölgemiz dört ve yarı yarıya stop bölgemiz üç seksen beş bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişler devam edecektir. üç seksen beş altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt noktası üç altmış beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edelim. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Ve başlatmış olduğu bu tepkisi hareketi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip öncelikle şablon bölgemizin üst noktası dört kırk beş bölgesini test ederek daha sonra yakın hedef bölgemiz dört elliyi test etme ihtimali oluştuktan sonra kanal bölgemizin üst noktası beş bölgesine kadar da yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini dört yirmi üzerindeki kapanışlarla sürdürebilir. Işıklar Holding kesin stop bölgemiz yirmi dokuz on bölgesi altına geçiş oluştursa da hemen üst bölgeye tekrar tepkisi hareketle kapanışları oluşturmuş ve bu bölgede tutunmayı sağladığını görüyoruz. Artık tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında oluşturmuş olduğu dip bölge ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan yirmi üç doksan beş bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Ve test etmiş olduğu yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı otuz beş kırk beş üzerindeki kapanışlarla da bu durumu çoğaltma ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu devam ettirebilir ve otuz beş kırk beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz otuz yedi elliyi test ettikten sonra hem yapmış olduğu zirve bölgesi hem de kanal bölgemizin üst noktasına kırk iki elli bölgesine kadar da yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini otuz beş kırk beş üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir.
İhlas Gayrimenkul geri çekilme güç kazanma durumunda kesin stop bölgemiz iki altmış üç bölgesini test ettikten sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi hem yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumundaydı o bölge üzerine hem de ara direnç bölgesi olan iki doksan üzerindeki kapanışla haftayı kapattığı için bu tepkisi hareketi güçlü yükselişler oluşturma ihtimalini gerçekleştirebileceği en önemli direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı üç on beş bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. üç on beş bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip öncelikle yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası üç yirmi beşi test ettikten sonra daha sonra kanal bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç elli bölgesine yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz iki yetmiş beş ve test etmiş olduğu kesin stop bölgemiz iki altmış üç bölgesi en önemli destek noktaları. Bu bölgelerin altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet iki altmış üç bölgesi altında kapanış durumları gerçekleşirse şablon bölgemizin alt destek noktası iki elli ve kanal bölgemizin alt destek noktası iki otuz beş bölgeleri en önemli destek noktaları olarak takip edilebilir. Kiler Gayrimenkul yarı yarıya stop bölgemiz altı on beş bölgesinde tutunma hareketlerini devam ettiriyor. Kısa tepkisel hareketler oluştursa da öncelikle ara direnç bölgesi altı altmış beş üzerinde kapanışlar gerekiyor. Test etse de üzerine çıkış sağlayamadığı için yatay süreç devam etmiş ve altı on beş bölgesinde test ettiği için geri çekilme güç kazanma durumları altı on beş bölgesi altındaki kapanış durumlarından sonra kesin stop bölgemiz şablon bölgemizin alt destek noktası beş altmış üç bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç altı altmış beş bölgesi üzerine geçişlerden sonra en önemli direnç bölgemiz yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yedi bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri gerçekleştirip yedi bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası yedi kırk ve hedef bölgemiz yedi yetmiş beş bölgelerine kadar devam ettireceği tepkisel hareketleri gerçekleştirdikten sonra bu bölge üzerindeki kapanışlarla dokuz bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yedi bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlar oluşturabilir.
Vakıf Gayrimenkul belirlediğimiz kesin stop bölgemiz iki yirmiden başlatmış olduğu tepkisi hareketi. Yarı yarıya stop bölgemiz direnç bölgesi iki otuz beş üzerinde haftayı tamamlamış ve tepkisi hareketi önemli direnç bölgesine kadar da taşıdığını görüyoruz. Ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlamış iki elli bölgesi ve bu bölge üzerindeki kapanışları devam ettirdiği sürece yukarıya yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Tekrar geri çekilmede iki otuz beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası iki altmış beş bölgesini test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktası ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki seksen beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir.